Bu içeriklerin devamı için abone olup yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kasabanın biraz dışında çürümüş ağaçların örttüğü, zamanla toprağa gömülmeye yüz tutmuş yosunlarla kaplı bir kulübe vardı. Bir efsaneye değil de sanki doğanın bir lanetine aitmiş gibi görünüyordu. Tüm kasaba halkı onu bilirdi ama asla adını anmazdı. Çünkü orası Cin Hoca Hamdi'nin evi, daha doğrusu mezarıydı belki de. Hamdi Hoca vaktiyle dini ilimlerde derinleşmiş, köy köy dolaşarak insanlara Kur'an'dan öğretiler anlatmıştı. Ama onun hakkında konuşulanlar sadece bu kadarla kalmazdı. İnsanlar onun gece vakti mezarlıklarda görüldüğünü, yalnız başına tılsımlar kazıdığını, kimi zaman da sessizce ağladığını söylerdi. En çok da şu anlatılırdı. Hamdi üç yüz on üçüncü ayeti arıyordu. Kur'an'da böyle bir sıra numarası yoktu ama Hamdi bunun bir simge olduğunu söylüyordu. Bazı ayetlerin bilinmeyen yüzleri olduğunu, bu ayetlerin dünyalar arasında kapıları açabildiğini iddia ediyordu. Gündüzleri imamlık yapan, geceleri ise karanlık alemlere yazışan biri haline gelmişti. Bir gece son kez kasabada görüldü. Üzerindeki cübbesi çamurlu, gözleri boştu. Eski köy kahvesinde birinin kulağına eğilerek sadece şunu söyledi. Kapıyı açtım ama bir bedel istiyorlar. Geri dönemem. Sonra kulübesine döndü ve bir daha kimse onu görmedi. Yıllar geçti. Kasabada anlatılan bu hikaye zamanla internet forumlarına düştü. Paranormal olaylara tutkuyla bağlı olan üniversiteli Ali bir gece bu efsaneyi okudu. Önce şehir efsanesi deyip geçti. Ama ertesi gece rüyasında yaşlı bir adam gördü. Siyah gözlü, bembeyaz bir teni vardı. Rüyasında ona sadece bir cümle fısıldadı.
üç yüz on üçüncü ayet seni bekliyor.
Uyanır uyanmaz rüyanın etkisinden kurtulamadı. Araştırmaya başladı. Cin çağırma ritüelleri, yasak dualar, kayıp ayetler. Ne kadar metin varsa okudu. Diyanet arşivinden eski el yazmaları istedi. Birkaç vaizle röportaj yaptı. Bir el yazmasında şunu buldu.
Kapılar üçtür. Biri dua, biri ayet, biri niyetledir. Üçü birleşince geçit tamamlanır.
Ali artık kararını vermişti. Arkadaşları Berkan, Zeynep ve Mert'le birlikte kasabaya doğru yola çıktılar. Arabayı patikanın başında bırakıp ormanın içinde dar yoldan sessizce ilerlediler. Gökyüzü kapalıydı, ay yoktu. Sanki orman bile onları istemiyor gibiydi. Kulübenin kapısı aralıktı, sanki içeri girilmeyi bekliyor. İçeridekilerle dışarıdakiler arasında son bir eşikti.
İçeri girdiklerinde zaman durmuş gibiydi. Saatler çalışmıyor, rüzgar bile esmiyordu. Küf kokusu boğazlarını yakıyor, tahta döşemeler her adımda inliyordu. Duvarlara asılmış eski yazmalarda garip suretler dikkat çekiyordu. Bir duvarda insan yüzleri vardı, gözleri silinmişti. Her biri sanki onlara bakıyordu. Masadaki defteri Ali açtı. Sararmış sayfalar çıtırdayarak aralandı. Her satırda Arap harfleriyle yazılmış, cinlere ait olduğu söylenen bir lisan vardı. Sayfalar ilerledikçe satırlar değişiyor, harfler yer değiştiriyordu sanki. Defter canlı gibiydi. Berkan artık gerilmeye başlamıştı.
Ali, yeter. Burada bir şey var. Bu doğru değil,
dedi. Ama Ali gözlerini defterden ayıramıyordu. Ritüelin sıralı okunuşuna gelmişti. Kelimeleri yavaşça söylemeye başladı. Boğuk, anlaşılmaz sesler çıktı ağzından. Bu sırada lambalar yanıp sönmeye başladı. Zeynep yere kapandı, dua etmeye çalıştı. Mert ise camdan dışarı çıkmaya çalışırken bir anda dondu. Cam onun yansımasını almıyordu. Ali'nin sesi gittikçe değişti. Artık o konuşmuyordu. İçindeki başka bir varlık onun ağzından dile geliyordu.
Ben davete icabet ettim. Şimdi sıra sizde.
Kulübede yer sallanmaya başladı. Duvarlardan çığlıklar yükseldi. Tavanda örümcek gibi hareket eden karaltılar belirdi. Aynalar kendi kendine oluştu. Hepsinde farklı yansımalar vardı. Zeynep aynalardan birine baktı ve dondu kaldı. Aynada kendisi değil, çürümüş bir kadın cesedini gördü. Saçları yılan gibi hareket ediyordu. Berkan, Ali'yi durdurmak için defteri yakmak istedi ama defter ıslaktı. Kurumuş kan değil, taze kan akıyordu sayfalarından. Bir anda kapılar kapandı. Camlar tuzla buz oldu. Kulübe artık onların değildi. Ali aynanın önüne geçti. Gülümsüyordu ama o gülümseme insana ait değildi. Aynadan yaşlı bir adam çıktı. Yüzü yanık, gözleri zifir karasıydı.
Ben Hamdi ve sen artık bensin.
Ali'nin gözleri döndü. Ağzından siyah dumanlar çıkmaya başladı. Berkan çığlık atarak kaçmaya çalıştı ama kulübe dönüyordu. Kaçtıkça aynı yere geliyordu. Zeynep bayılmıştı. Mert'in gözlerinden kan geliyordu ve kulübenin ortasında bir ayet yankılanıyordu.
Ve kim onları çağırırsa çağrılmış olur.
Ertesi sabah kulübeden yükselen dumanı gören kasabalılar polisi çağırdı. Polis içeri girdiğinde yalnızca tek bir şey buldu. Masadaki defter ve dört kişilik gölgesi duvara kazınmış şekilde yanık izleri. Ali ve arkadaşları asla bulunamadı. Sadece Berkan günler sonra ormanın derinliklerinde bulundu. Elbisesi yırtıktı, saçları bembeyaz olmuştu, gözleri bomboştu. Ağzından sadece şu sözler dökülüyordu.
Ayet üç yüz on üç. Çağırdı. Ali artık o değil. O geri dönmedi.
Ve o günden sonra kulübenin yankılarında bir ayna parıltısı görünmeye başlandı. Kim aynaya bakarsa kendi yansımasını değil, gözleri simsiyah, yüzü solgun bir genç görüyordu. Fısıltıysa hep aynıydı.
Ben cin hoca değilim ama artık onun yerindeyim.
Kulübe sessizdi ama artık içinde yaşayan biri vardı ya da bir şey. Ali'nin bedeni oradaydı ama gözleri, hareketleri, sesi, hiçbir şey eskisi gibi değildi. O artık Ali değildi. Ali'nin hafızasında dolaşan, onun kimliğini taklit eden ama asıl benliği çok daha eski olan bir varlık vardı. Hamdi cinlerle yaptığı anlaşmadan asla dönmemişti. Onun ruhu bedensiz kaldığında bile ortalıkta dolaşmış, fırsatını beklemişti. Ve sonunda Ali bu kapıyı açarak onun geri dönmesini sağlamıştı. Artık Hamdi genç bir bedenin içinde daha da güçlüydü. İlk musallat olduğu kişi kulübeye ilk giren gruptan kurtulan Berkan oldu. Hastaneye kaldırıldığında gözlerini aynalardan kaçırıyor, geceleri boğuluyormuş gibi uyanıyor, odasında durmadan şu kelimeleri mırıldanıyordu.
Onun sesi aynaların arkasında fısıldıyor.
Bir gece hastanede güvenlik kameraları Berkan'ın odasında olan garip bir gölgeyi kaydetti. Gölge duvarda yürüyordu. O an odada hiçbir ışık kaynağı yoktu. Ertesi sabah Berkan'ın yatağı boştu. Camlar içeriden kırılmıştı. Yerlerde ise kendi tırnaklarıyla çizdiği bir ayet vardı.
Ve onlar çağıranı bırakmazlar.
Cin Hoca sadece Berkan'la kalmadı. Kasabaya döndü. İlk olarak eskiden onu tanıyan yaşlı İmam Yusuf Efendi'yi ziyaret etti. Ali kılığıyla yanına gelen bu yeni varlık ona sadece bir soru sordu.
üç yüz on üçüncü ayeti hala hatırlıyor musun?
Yusuf Efendi sorunun anlamını fark ettiğinde çok geçti. O geceden sonra minareden ezan yerine anlaşılmaz tüyler ürpertici fısıltılar yükseldi. Caminin kapısında sabaha karşı kandil kanla boyanmıştı. Yusuf Efendi'nin cesedi minberde bulundu. Gözleri oyulmuştu ve dili kesilmişti. Arkasında sadece şu yazı vardı.
Sesi susturursan ayet yankılanır.
Bir sonraki musallat kasabanın gençlerinden biri olan Elif oldu. Merakına yenilen Elif defterin fotoğraflarını sosyal medyada paylaşmıştı. Hikayenin büyüsüne kapılıp kendi evinde ayetleri denemeye çalıştı. O gece odasındaki aynadan el şeklinde bir buğu çıktı. Aynanın içinden çıkan varlık onun boğazını sıktı. Ailesi sabah Elif'i yerde baygın buldu. Boynunda morluklar vardı. Kafasının arkasında Arap harfleriyle kazınmış bir işaret. Nun harfi gizli ayetlerin başlangıcı olduğu söylenir. Elif bir daha konuşmadı. Sadece aynalara bakarak ağlıyor, arada sırada şunu fısıldıyordu.
O hala beni izliyor, aynadan, uyurken bile.
Kısa sürede kulübenin çevresi artık yasaklı bölge ilan edildi ama kimse cesaret edip orayı yıkamadı. Çünkü her yıkım girişiminde iş makineleri bozuldu, çalışanlar kayboldu ya da aklını yitirdi. Bir dozer operatörü makinesini kulübeye sürerken aniden çığlık attı ve kabin camını tekmeleyerek dışarı fırladı. O an sadece şunu haykırdı.
Ben kulübeyi sürmedim. Kulübe bana doğru geldi.
O günden sonra kasabada ayna satışı yasaklandı. Evlerde camlar söküldü. Çünkü herkes bir noktada kendi yansımasında başka bir yüz gördüğünü iddia ediyordu. Gözleri simsiyah, hiç kıpırdamayan bir yüz. Cin Hoca artık tek tek insanlara musallat olmuyordu. Onun amacı büyüktü. üç yüz on üçüncü ayetin tamamlanması ve bunun için bir ritüelin gerçekleşmesi gerekiyordu. Kasabada üç yüz on üç kişi onun tarafından işaretlenmeliydi. Bunlar genellikle geceleri rüya görüp uyanamayanlar, ayna karşısında donanlar veya kendi adlarını unutanlar oluyordu. Kurbanlar zamanla kişilik değişimi yaşamaya başladı. Kimisi kendi ismini hatırlamıyor, kimisi gün ışığında dahi aynada yansımalarını görmüyordu. Bir gece kasabanın ortasındaki caminin minaresinden bir ışık yükseldi. Gecenin tam ortasında, ezan saati dışında yankılanan o ses kasabanın kaderini mühürledi.
üç yüz on üçüncü çağrıldı. Geçit tamamlandı.
Bugün kasabaya yaklaşan herkes yolun ortasında bir tabela görür. Dikkat, giriş yasaktır. Ayna bulundurmak suçtur. Ama bu uyarı yeterli değildir. Çünkü aynalar artık sadece cam değildir. Bir su birikintisi, telefon ekranı, bir gözlük camı. Her biri potansiyel bir kapı haline gelmiştir. Ve bazen bir yansımanın size ait olmadığını fark edersiniz. Size gülümser, sonra fısıldar.
Ben cin hoca değilim ama artık onun yerindeyim.